Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani o dönemki Falcao'yu bugün Icardi'nin yerine koysan o da fena işler yapmazdı. Ya bu kadro da iyi kadro. Ben Icardi benzer her program neredeyse sürekli Icardi'yi anlatıyoruz, övüyoruz.
Tabii tabii.
Hak ediyor.
Falcao'ya gelen toplarla alakalı.
Ya tabii yani Falcao'nun orta sahada top beklediğini, top almaya çalıştığını, şimdi hani burada Falcao da olsa o da sakatlığına rağmen şu kadro için iş yapardı yani.
Çok doğru bir nokta bu. Doğru.
Bir daha bir araya gireyim.
Tabii.
37. haftada derbi dışındaki tüm maçlar cumartesi günü.
Hı hı.
Sadece derbi pazar günü oynanacak.
Güzel.
Bu notu da aktarmış olalım.
Şunu da ekleyelim Galatasaray'la ilgili. Daha önceki sezonlarda Fatih Terim döneminde hep bir Florya Stat arasında gerginlik yaşanıyordu. Ve bu Galatasaray'a bazen yarar getirdiği gibi, krizlerden beslenen bir kulüp çünkü Galatasaray kendi iç siyasetinde, bazen yarar getirdiği gibi zarar da getirebiliyordu. Bunu çok yaşadık. Son 10 yıla baktığımızda 15 yıla başkanlar değişse de Florya ile Stat arasındaki gerginliği çok yaşadık ve gördük.
Hı hı.
Buradan şampiyonluklar da çıktı. Buradan krizler de çıktı. Seçime kadar gidildi. Onun dışında iç siyasette de Galatasaray muhalefeti, Sayın Dursun Özbek'in yaptığı en doğru şeylerden bir tanesi, genel kurulda projelerle alakalı ikna süreci ve Galatasaray tarihinde çok önemli bir dönemeçe soktu Galatasaray'ı. Taşınmazlarla ilgili özellikle gelir kalemlerinin güçlendirilmesi ve projelerin hayata geçirilmesi, muhalefetin de desteğiyle beraber Galatasaray'da bir iç huzur sağlandı. Bu Florya ile Stat arasındaki o gerginliği de Okan Hoca'nın sadece yeşil sahada kalma çabası, hakemlerle ilgili söylediklerini ayrı tutuyorum. Ama Florya'nın Florya'da sahayla ilgilenmesi, stadın da Galatasaray'ın savunulması, Galatasaray'ın federasyonla olan ilişkileri, diğer kulüplerle ilişkilerini yönetmesi ve Florya'nın Galatasaray'ın kalbi olması, stadın Galatasaray'ın beyni olması gibi.
Yani güçler ayrılığı olmuş.
Hep o örneği veririm.
Hı hı.
Beyinle kalp arasındaki o bağlantı olduğu zaman zaten başarıya giden yolda bu çok önemlidir Galatasaray'da. Florya ne kadar kendi içinde özgür bırakılırsa, statla arasında problem olmazsa Galatasaray başarıya o kadar yakındır. Okan Hoca'nın da oyuncularla olan ilişkisinde futbol komitesinin tecrübesi çok kritikti. Çünkü futbol komitesindeki isimler Sayın Dursun Başkan ikinci dönemi, Cenk Ergün, Ayhan Akman, Emre Utkucan ve Erden Timur'un, onu da sona sakladım, transferlerdeki başarısı ve elini taşın altına koyması çok kritikti.
Dursun Başkan.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İşte Galatasaray'ın ilk transferi. Galatasaray'da yeni sezonun ilk dış transferi bitti bitiyor. Samsunspor altyapısından yetişen, kulübüyle TFF 1. Lig şampiyonluğu sevinci yaşayan Yunus Emre Çift ile prensipte anlaştı. Kulüpler arasındaki pazarlıklar da sona geldi. Sarı Kırmızıların 2 milyon euro dolayında bir bonservis bedeliyle bu transferi bitirmesi bekleniyor. Yunus Emre de Galatasaray'da oynamak için can atıyor. Okan Buruk'un 19 yaşındaki genç futbolcuyu uzun süredir izlettiği ve çok istediği öğrenildi. Avrupa ekiplerinin takip ettiği Yunus Emre geleceğe yatırım olarak düşünülüyor. Ayrıca potansiyelli oyuncuyla 8+3 sistemin devam edeceği gelecek sezon savunma rotasyonu da güçlenecek. 19 yaşındaki genç stoper Yunus Emre Çift, Samsunspor ile bu sezon 27 maça çıktı ve bir gol attı. İşte Galatasaray'ın transferdeki yol haritası. Şampiyonluk hedefine çok yakın olan Galatasaray'da Dursun Özbek yönetimi lig biter bitmez 2023-24 sezonun hazırlıklarına başlayacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek takımın 3 ön eleme turu oynayacak olması nedeniyle sezonu erken açacak olmasını dikkate alan yönetim kadro planlamasını büyük ölçüde tamamladı. İlk gündem sağlam bir kaleci takviyesi. Sözleşmesi Haziran ayında bitecek olan Okan Kocuk ile yollar ayrılacak. Muslera'nın 36 yaşında olması nedeniyle bu kez sağlam bir kaleci takviyesi yapılacak. Yeni gelecek isim yıllardır takımın değişmez ismi olan Uruguaylı file bekçisiyle rekabet edecek kalitede olacak. Yeni kaleci bir yıllık kontratı olan Muslera'nın sonrasında da takımın bir numarası olacak. İkinci madde orta sahaya iki üst düzey oyuncu. Avrupa'da da başarı hedefleyen yönetim orta sahanın daha dinamik ve pres gücü yüksek isimlerden oluşmasını hedefliyor. Bu doğrultuda Torreira mutlaka takımda tutulacak. Uruguaylı oyuncunun yanına aynı kalitede iki transfer birden yapılacak. Teknik direktör Okan Buruk'un en çok önem verdiği bölge olan orta saha yeni transferlerle daha güçlü hale gelecek. 38 yaşına gelen Gomis ile sezon sonunda yollar kesin olarak ayrılacak. Sözleşmesi bitecek olan Fransız futbolcunun yerine yabancı bir santrafor alınacak. Avrupa ve Güney Amerika liglerinden golcü arayışına başlayan Galatasaray yönetimi ayrıca kiralık gittiği Nantes takımında başarılı olan Mustafa Muhammed'in takıma dönmesi için girişimlerde bulunacak. Takımın başarısında büyük pay sahibi olan Icardi'nin takımda kalması için tüm imkanlar seferber edilecek. Arjantinli oyuncunun menajeriyle sürekli temas halinde olan sarı kırmızı yöneticiler Icardi'nin bonservisi için PSG'ye 7 milyon euro teklif edecek. Bir başka kiralık oyuncu Rashica için de Norwich City ile masaya oturulacak.
Takımda gelecek sezon en büyük değişim sol bek mevkisinde yaşanacak. Sözleşmeleri bitecek olan Emre Taşdemir ve Adekugbe ile yola devam edilmeyecek. Sadece Kazımcan Karataş kalacak. Sarı Kırmızı yönetim bu bölgeye mutlaka üst düzeyde bir futbolcu transfer edecek. Yeni sol bek büyük olasılıkla yabancı olacak. Galatasaray'da da ayrılıklar kapıda. Galatasaray yeni sezonu planlamaya devam ediyor. Sarı Kırmızılar'da takıma katılacak oyuncuların yanı sıra kulüpten ayrılacak isimler de belirleniyor. Galatasaray'da sezon başında attığı gollerle takımını sırtlayan Gomis, Icardi'nin gelişiyle yedek kalmaya başladı. Sarı Kırmızı yönetim sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Fransız golcüyle yola devam etmeyi düşünmüyor. Yaz transfer döneminin son gününde kadroya katılan Mata ile de vedalaşması bekleniyor. İspanyol oyuncunun futbolu bıraktıktan sonra Galatasaray teknik heyetinde görev alması gündemde. Yedek kaleci Okan Koç'un ise düzenli forma giyebileceği bir kulübe gitmek istediği gelen haberler arasında. Bu arada Galatasaray'ın genç oyuncuları Yusuf Demir ve Yunus Akgün'ün kiralanması planlanıyor. Sarı Kırmızılar iki futbolcunun önümüzdeki sezonlarda kulübe katkı sağlayacağını düşünüyor. Galatasaray'dan Günay Güvenç hamlesi. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, Muslera'nın arkasına aradığı ikinci kaleciyi Süper Lig'de buldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Okan Koçuk'la yola devam etmeyecek Sarı Kırmızılar gündemine Günay Güvenç'i aldı. Galatasaray, bonservisi Gaziantep'te bulunan 31 yaşındaki file bekçisini kadrosuna katmak istiyor. Günay Güvenç, ülkemizde 6 Şubat'ta yaşanan depremler ve ardından Gaziantep Futbol Kulübü'nün ligden çekilmesiyle ligin ikinci yarısında Kasımpaşa'ya kiralanmıştı. Juan Mata bir ilke hazırlanıyor. Galatasaray'ın sezon başında Manchester United'dan bedelsiz olarak transfer ettiği Juan Mata, kariyerinde ilk kez lig şampiyonluğu yaşayabilir. Uluslararası başarılarda birçok şampiyonluk kazanan Mata, Galatasaray'ın şampiyon olması halinde kariyerinde ilk kez lig şampiyonluğu yaşayacak. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.